Öncelikle bize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir saç bakım videosu çekiyorum. Bu videoda arkadaşlar ben saçımı açmak için doğal bir yöntem kullanacağım ve bunu birlikte yapacağız. Hemen videoya geçelim. İlk olarak arkadaşlar malzemelerle başlamak istiyorum. Bu arada arada bir böyle su sesleri gelebilir. Onu da baştan söyleyeyim. Bize lazım olan şeyler arkadaşlar tarçın. Şu anda kullanmış olduğunuz bir bakım kremi. Benim bakım kremim bu. Elsev'in e, anında kurtarıcı yoğun bakım kremi. Bunu kullanıyorum. Bundan memnun muyum değil miyim? Zaten bir tane videosunda bunu da göstereceğim. Şu anda kullandığım bakım kremi bu. Arkadaşlar bir krem kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şampuan e, kullanmayın. Bir bakım kremi. Durulanmayan, durulanmayan bir bakım kremi. Bakın bir saniye. Hayır, bu durulanan bakım kremi. Durulanmayan diyorum. Pardon, yanlış oldu. Durulanan normal bir saç bakım kremi. Ee, karıştırmak için bir kap. Ölçüm yapmak için bir tane çay kaşığı, bir tane çorba kaşığı. Saçımızı ayırmak için bir tane şöyle ucu e, ince olan bir tarak. Cimcime toka saçımızı yine ayırmak için. Normal bir toka saçınızı taramak için. Büyük bir bandaj da olabilir. Şu cimcime toka yerine büyük bir bandaj da kullanabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ben bizim evde alüminyum folyo olmadığı için saçımı şöyle bir poşetle kaplayacağım. Ancak siz arkadaşlar tüm saçınızı kaplıyorsanız daha büyük bir poşetle yapabilirsiniz. Ben ilk denemem olduğu için sadece saçımın bir kısmını yapıyorum. Çünkü arkadaşlar ben hani saçımı boyamak istemiyorum. Boyamaya karşıyım. O yüzden de saçımı açmayı tercih ettim. Bunun için doğal yöntemler araştırırken tarçınla saç açma yöntemini gördüm. Ve şimdi sizlerle bu yöntemi deneyeceğiz. Eğer ki bu yöntemi beğenirsem en son sizlere söyleyeceğim. Şöyle kabımızı aldık. Tarçınımı açıyorum. Bunu kullananlar arkadaşlar genel olarak tarçın kokusundan çok şikayetçilermiş. Bu yüzden eğer ki tarçın kokusuna dayanamıyorsanız bu bakım kremini uygulamanızı tavsiye etmiyorum. Ve tarçına karşı bir alerjik reaksiyon gösterecekseniz yine kullanmayın. Şöyle bir çay kaşığı kadar tarçınımızı aldık. Daha sonra şunu kenara alayım. Belli bir miktar gelişi güzel şöyle bakım kremi ekliyorum.
Eğer ki hani saçınıza ne kadar uyguluyorsanız arkadaşlar ona göre değiştirebilirsiniz. Mesela bu şu anda az geldi. Biraz daha ekliyorum. Ne kadar uygulayacağınıza bağlı. Hani saçınızın tamamınaysa daha çok, işte az bir kısmaysa daha az. Ben tarçının saçı açıcı bir özelliği olduğunu bilmiyordum. İşte araştırırken tesadüfi bir şekilde öğrendim. Şöyle ben biraz daha eklemek istiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bunu tamamen göz kararı ekliyorum.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan yalan söyleme gözlerime bak bu kez.
Evet, karışımımız hazır. Hı hı. Böyle karışımımızı hazırladık arkadaşlar. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Şöyle ilk olarak saçımızı şöyle bir tarakla, normal bir tarakla tarıyoruz. Daha sonra nereye süreceksek o kadar saçımızı ayırıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tarakla. Daha sonra ayırdığımız saçımızın büyük bir kısmı e, gözümüze karışmasın diye şöyle büyük bir bandaj ya da şöyle cimcime tokalar kullanabilirsiniz. Daha sonra saçınıza bunu istediğiniz yere uyguladıktan sonra bir poşet yardımıyla ya da alüminyum folyoyla sarabilirsiniz. Saçınızı arkadaşlar açıkta bırakabilirsiniz. Ancak ben bu tarz şeyler saçım açıkken gerçekten hiç bekleyemiyorum, dayanamıyorum. Hani böyle saçım kaşınmaya falan başlıyor. O yüzden ben saçımı poşet yardımıyla saracağım. Bunu arkadaşlar dört beş saat saçımızda bekletiyoruz ve ardından saçımızı yıkıyoruz. Ondan sonra İnternette yazdığına göre göze görülür bir açılma oluyormuş. Ben ilk olarak saçımda bunu bekleteceğim. Daha sonra saçımı yıkayacağım. Bakacağım açıldı mı açılmadı mı. Benim saçım epey bir koyu, tam anlamıyla çok koyu bir kahverengi. Zaten doğal saçım. Ondan sonra bakacağım. Eğer ki açıldıysa size diyeceğim bunu kullanın. Açılmadıysa diyeceğim ki kullanmayın. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, saçıma sürdüm. Şimdi de saate bakalım. Size şu anda saati göstereyim. Saat ikiyi on dokuz geçiyor arkadaşlar. Tekrar göstereyim. ikiyi on dokuz.
Yani söyleyelim iki yirmi dört ya da beş saat beklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Artık ne kadar beklediysem zaten tekrar size saati göstereceğim. Ondan sonra da saçımı yıkayacağım. İlk izlenim olarak arkadaşlar şunları söyleyeyim. Gerçekten tarçının hani saçı kuruttuğunu hiç bilmiyordum. Saçım şu anda sanki böyle kupkuru olmuş. Normalde de kuru bir saçım var ama hani çok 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 kuru bir saçım varmış gibi hissediyorum. Şu anda saçımda kocaman bir <laughs> poşet var. Evet, bununla dört ya da beş saat civarı bekleyeceğim. Eğer ki dayanabilirsem beş saat, dayanamazsam dört saat, belki üç saat falan da beklerim, bilmiyorum. Artık ne kadar beklerim, ne olacak falan onlar bilmiyoruz. Bakacağız arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Bay bay. Evet arkadaşlar, beş saatimiz doldu. Şöyle saat yedi yirmi iki geçiyor. Hatta beş saati iki dakika geçmiş. Şimdi başımı yıkayıp geleceğim ve sonucu sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, az önce başımı yıkadım. Yani o tarçınlı kremi sürdüğüm yeri yıkadım arkadaşlar. Ve size şu kadar söyleyeyim arkadaşlar, iğrenç. Gerçekten iğrenç bir şeydi. Ne saçımdan geçebildi o tarçın, ne kokusu, ondan sonra ne o kuruluğu ve hala saçım hani gerçekten acıyor. Saçımın yandığını hissediyorum. beş saat, hatta beş saat iki dakika kadar saçımda kaldı. Saçımı yıkadım arkadaşlar. Hiç açılmamış. Hani önceki hali sonraki hali baktığımız zaman birazcık bile açılmamış. Hani siyahtır bir tık, turuncu, kızılımsı. Hayır, hiç açılmamış. Gerçekten çok iğrenç bir maske. Hatta videonun başlığını saç nasıl açılmaz diye koyabilirim. Hiç şaşırmayın. Çok iğrenç oldu saçım gerçekten. iki üç el başımı yıkadım. Hala da kokusu mevcut ve bu çok iğrenç bir koku. Hani çok o kadar keskin ki hani anlatamam. O tarçının ben bu kadar keskin bir kokusu olduğunu hiç bilmiyordum. Ben nefret ettim bu işlemden. Siz hiç denemeyin. En iyisi biz başka bir yöntem deneyelim arkadaşlar. Ben bir iki üç hafta sonra falan başka bir yöntem denemeyi düşünüyorum. Onu yaptığım zaman yine sizlere videosunu paylaşırım arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve sakın bu maskeyi denemeyin.